Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu anda Türkiye'ye doksan kilometremiz kaldı. Utkan T V'ye teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir e, hizmet verdiler.
İlk başta pek bir e, yani nasıl olacağını bilemiyorduk bu yol asistanlığının. Hani
Aynen bu yol asistanı nasıl olur falan.
bedava olanlar var sonuçta. Onlarla zaten bedava niye para verelim gibisinden bir kıyaslıyorduk biz de kendi içimizde. Ama asistanlık tamamen yola çıkınca değil, yola çıkmadan önce başladı gerçekten. Sürekli sizinle iletişim halindeler. Ee, vinyetlerimizi Utkan T V üzerinden aldık.
Her şeyi Utkan T V üzerinden yaptık. Çok güzeldi. Memnun kaldık açıkçası. Net bir şekilde yani gerçekten.
Eğer olmasaydı biz normal ana gümrüklerden devam edecektik ve dört beş saat bekleme süresi gözüküyordu.
Haklı. Bildi, bildiğimiz güzergahtan gidecektik. Her zaman gidilen işte Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan ana gümrüklerine. Şu anda e, on dört on beş saatte biz Kapıkule, e, Kapıkule'ye yaklaştık. Hani bu Utkan T V sayesinde oldu hakikaten. Çok
Yani nereden baksan bir altı saat kârdayız değil mi?
çok teşekkür ederiz aynen.
altı saatimiz cebimizde kaldı, yani bize kaldı.
Şu, şu anda ana gümrüklerde yoğunluk varmış. Utkan T V'ye teşekkür ediyoruz. Her şey için teşekkürler.
Hoşça kalın. Bir sonraki Sıla yolunda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Dönüş.
Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.